Resmi birileri gelmiş bir zaman. Eline şey sargı sarmış. Yani bayanlarla tokalaşmamak <laughs> meselesi için.
He.
Tabii hasta zannediyor. Yani eli kırıldı veya incindi falan zannediyorlar. İşte öyle yetiştirmiş. Şimdi bu tabii Avrupa'da ve Amerika'da şurada burada yaşıyorlar arkadaşlar. Bayanlardan da gelen oluyor misafirler, işte devlet ricalinden falan. Bunlarla tokalaşmak, tokalaşmamak hususunda ne buyurursunuz hocam? Ne yapsınlar? Sargı mı sarsınlar, tokalaşsınlar mı?
Abi hepten devre dışı kalmamak için şartları müsaitse tokalaşırlar, sonra tövbe istiğfar ederler. Eğer onlar anlıyorsa meseleyi, demokratik sistemde bunların inancı böyle gerektiriyor diye anlatabileceksek yine de zühdü takvamızı devam ettirmeliyiz. Bu iki ana ölçüye göre, yani tokalaşmakla ileride hayrı kesir gelecekse, yani onlarla irtibatımızı devam ettirip dostluğumuzu hidayetlerine vesile olabileceksek, başka, baştan anlayamayacak adam, garip karşılayacak, tuhaf görecek, bizi böyle insanlık dışı görecekse ve baştan ret yiyeceksek, ret yememek için belki işte üstadın yani milleti imana, cennete götürmek için cehenneme gitmeye razıyım mantığından çıkış yaparak şey yapabiliriz.
Recording stopped.
Yani tokalaşırız. İşlediğimiz bir haram keşke o olsa yani. Biz kim bilir ne haramlar ne günahlar işliyoruz. Gıybet yaparak, suizan yaparak, yani gıybet haram sadece öyle bir tokalaşma değildir. Yok eğer karşı tarafın anlayabileceği noktada ise, bizim dinimizin gereği böyle yapmamıza saygı duyacaksa bunu izah ederek daha müttaki veya işte o haram ve günaha girmeme ya azami gayret sarf edebiliriz diye öğrendiğim bilgilerin hülasasından bir fikir çekirdekçiği sunmuş oldum.
Hı hı.